Sevdiğim kim varsa kendim de dahil, sevebileceğim herkes de dahil. Bu duayı okusun, kendi sesiyle duysun. Dileği gerçek olsun, her kelimesine şükretsin, tek satırına nazar değmesin. Tüm dilekleriniz gerçek olsun. Sevdikleriyle bir arada olsun. Nesi varsa bölüşecek biri olsun. Nesi yoksa bulup getirecek biri olsun. Bu birileri az ama öz olsun. Bazıları dünyada tek olsun. Sevgisinin tamamını harcasın. Harcasın ki ona büyük bir miras kalsın. Neşesi bol olsun. Kendini mutlu etsin. Durduk yere neşelenmek nedir bilsin. İçinde bir şey durup durup zıplasın. Duydukları, gördükleri onu gıdıklasın, kahkaha attırsın. Sağlığı iyi olsun. Kalbi ritmini çalsın. Yanakları kiraz pembesi, dudakları bal olsun. Teni sıcak kalsın, enerjisi dışına taşsın. Kanı bol olsun, damarlarında dönüp dönüp dolaşsın. Yapmaktan bıkıp usanmayacağı bir işi olsun. Başarının gerçek adının bu olduğunu unutmasın. İbadet eder gibi, bu keşfini her gün yeniden kutlar gibi onu yapıp yapıp dursun. Değiştirmek istedikleri değişsin. İçte ve dışta, iyi günde ve kötü günde tadilat yapsın. Eskilerini atsın, ruhunu bol bol havalandırsın. Kapıda hep kamyonu olsun. Dilediği yere taşınsın. Kendinden taşınmak isterse içindeki güç, dışındaki sevgi ona yardımcı olsun. Bir şey ona sürpriz olsun. Günlerinden bir günü bir pakete sarılı olsun. Açılınca içinden hiç beklemediği güzel bir haber çıksın. Bugün üç yüz altmış beş günden herhangi bir gün olsun. Öyle tahmini mümkün olmayan bir şey olsun ki bu hayatın zekasını anlatsın. Bir hayali gerçek olsun. Bir hayale gözünü yumsun. Peşinden koşup onu sobelesin. Hayalini kendinden saklamasın. Aslında bir çizgi filmin başrolünde olduğunu, yönetmenin de senaristin de kendisi olduğunu, ne yazarsa onu oynayacağını asla unutmasın.
E haydi Hızır uğrasın. Eli değsin yüreklerinizdeki dileklere. Alsın götürsün Yaradan'a. İlyas Peygamber'in duası gibi kabul ve makbul olsun. Hıdrelleziniz kutlu olsun.